Yeni bölüm One Piece tarihinin en iyi bölümüydü. Hatta bu giriş bu bölüme yakışmıyor. Evet, yine kameralı bir girişle karşınızdayım. Size ciddi ve ufak bir uyarım var. Eğer One Piece'i seviyorsan bu videoyu sonuna kadar izlemelisin. Çünkü bölüm tek kelimeyle muhteşem ve harika detaylar yer alıyor. Bölüm incelemesine geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dilerseniz daha fazla bekletmeden bu muhteşem bölümün incelemesine başlayalım. Bölümün ismi Davy Soyu. Bölümün ilk sayfası geçen bölümün devamı niteliğinde. En son Xebec Imu tarafından şeytana dönüştürülmüştü. Bölümün ilk sayfasında ise buna verilen tepkileri görüyoruz. Roger, Imu'nun bedenine evrendeki en güçlü saldırı yapılmasına rağmen hala hayatta olmasına şaşırıyor ve durumu anlıyor. Saldırılar bu örümceğe etki etmiyor mu? Ki demiştim, eğer bu saldırı Satürn'ün bedenine değil de Imu'nun gerçek bedenine yapılsaydı Imu belki hasar alabilirdi. O vakit Imu Xebec'le konuşuyor. Oldukça güçlüsün diyor. Xebec ise nefes nefese insanları küçük görme lanet canavar diyor. Bu durum oldukça sıra dışı çünkü Xebec'in bedeninde Domi Reversi gücü var. Yani şeytanlaşmıştı ama hala kendi bilincinde Imu'ya cevap verebiliyor. Anlaşılan haki seviyeniz yüksekse ve güçlü bir karakterseniz Domi Reversi'nin gücüne bir nebze daha karşı koyabilirsiniz. Öyle ki Xebec dişleri dönüşüm geçirmesine rağmen hala Imu'ya gülümseyerek Davy D. Jones, bu eski dünya kralının ismi diyebiliyor. Imu ise buna karşılık belki de seride ikinci kez sinirleniyor ve şunu söylüyor. Sessizlik. O adam bir saniye bile kral olmadı. Mu ve Davy arasındaki kaderle senin hiçbir bağlantın yok diyor. Ki ilk sinirlendiği zaman hatırlıyorsanız Lily'nin isminin Dio olduğunu Cobra'dan duyduğu vakitti. Xebec buna karşılık şöyle bir cevap veriyor. O halde neden korkuyorsun? Davy sadece bir isim. Her zaman bu isimden korktun değil mi? Davy'nin iradesinin bir gün miras alınacağından ve o vaat edilen günün gerçekleşeceğinden her daim korktun. Merak ettim de hangisinden daha çok korkuyorsun? Davy D. Jones mu? Joy Boy mu diyor ve bu bize inanılmaz bir şey anlatıyor. İlk öncelikle şunu söylemem lazım. Geçtiğimiz bölüm Davy Jones'un bir söz vaat ettiğini düşünüp onun Joy Boy olduğunu söylemiştim. Lakin bu yanlışmış. Çünkü burada net bir şekilde sözü vaat edenin Davy Jones değil Joy Boy olduğu anlaşılıyor. Xebec'in söylemiş olduğu bu cümlede kırmızı yer Joy Boy, yeşil kısım ise Davy Jones için söylenmiş. Bu cümlenin hemen ardından Joy Boy mu yoksa Davy Jones'tan mı daha çok korkuyorsun diye sormasının sebebi de bu zaten. Davy Jones muhtemelen Joy Boy zamanında yaşamış ve tıpkı Xebec, Karasakal gibi dünyayı hedefleyen biriydi. Yani Eiichiro da seri boyunca yaptığı miras alınan irade paralelliğini burada da devam ediyor. Miras alınan irade konusunu bilmeyenler için Hiluluk'un hayalini gerçekleştiremeyip Chopper'a, Zeff'in hayalini gerçekleştiremeyip Sanji'ye, Roger'ın hayalini gerçekleştiremeyip Luffy'ye miras bırakması miras alınan iradeyi güzel bir şekilde açıklıyor.
Kayıp Yüzyılda günümüzdeki Luffy Karasakal gibi bir madenin iki yüzü vardı. Bir taraf parlak güneşi temsil ederken diğer taraf kapkaranlık bir ayı temsil ediyor. Tıpkı Karasakal Luffy'de olduğu gibi bir taraf bir turtayı seviyor, diğer taraf sevmiyordu. Bir taraf portakal suyuna bayılıyor, diğer taraf bayılmıyordu. Bu bölümde Kayıp Yüzyıldaki birbirine zıt tarafların sırasıyla Davy Jones ile Joy Boy olduğunu öğreniyoruz. Yani genel tablomuz bu şekilde. Burada bu karakterlerin iki tarafa ayrılmasının en temel sebebi aslında iki tarafın da tam tersi ideolojileri benimsemesi. Aşağı taraf hükümdarlığı, kontrolcülüğü, daha doğrusu dünyanın kralı olmayı hedeflerken yukarı taraf tam tersi özgürlüğü temsil ediyordu. Bu iki taraf da bir arada ideolojilerini sürdüremezlerdi. Çünkü Joy Boy dünyanın kralı olan bir kişi varken dünyanın en özgür insanı yani korsanlar kralı olamazdı. Bu ideoloji çatışmasından ötürü iki taraf savaştı. Zaten Vegapunk bu yüzden Kayıp Yüzyıldaki savaşın iki farklı ideolojinin savaşı olduğunu ama haklının kim olduğunu bilmediğini söylemişti. İyi de Capori hatam var. Joy Boy da kral olmak istiyordu. Evet, Joy Boy'u kral yapmak istediğinden ama yapamadığından bahsediyordu diyecekler olabilir. Dediğim gibi Joy Boy dünyanın en özgür insanı yani korsanlar kralı olmak istiyordu. Korsanlar Kralı ünvanı Roger'la beraber ortaya çıktı diyecek olabilirsiniz. dokuz yüz altmış yedinci bölüme dönelim. Roger, Joy Boy'un hazinesi olan One Piece'i gördükten sonra şunu söylüyor. Joy Boy, keşke seninle aynı çağda yaşamış olsaydım. Bunu söylemesinin sebebi Joy Boy'un ilk korsan olup korsanlar çağında yaşamış olmasıydı. Bu yüzden Roger da bu çağda yaşamak istedi ve ölmeden önce bu çağı tekrar başlattı. Emmet'in bahsettiği krallık ünvanı da korsanların arasındaki en özgür kişi anlamında olan Korsanlar Kralı'ydı. Bu arada yanlış anlamayın. Bu resim aynı hayale sahip olanları gösteriyor. Yoksa karakterlerin kişilikleri birbirinden çok farklı. Örneğin Karasakal Rocks'a asla benzemiyor. Rocks gibi cesur biri değil. Aynı şekilde Luffy Roger'a çok benzemiyor. Roger gibi kadınlara düşen birisi değil. Bu resme bakarsanız Imu'nun olmadığını görürsünüz. Imu bu senaryoda nerede? Anlaşılan Imu geçmişteki savaşta bir taraf değildi. Taraf olsa dahi çok sinsi bir taraftı. Xebec'in sözlerine göre gerçek kral Davy Jones'muş. Yani işini çok güzel bir şekilde halletmiş gibi duruyor. Lakin bu resmi büyütürsek ben Imu'nun da gözükebileceğini düşünüyorum. Zira bana kalırsa üç bin yıl önceki zamandaki Joy Boy Nika'nın ta kendisi. Evet, Nika gerçek ve rakibi Imu olabilir. Burada Nika'nın mitolojik biri olduğunu, bu yüzden gerçek olmayacağını söyleyenler olabilir. One Piece gibi efsane veya mitolojik olarak anılan her şeyin gerçek olduğu bir evrende Nika gerçek olmayabilir mi sizce? Bence kesinlikle hayır. Klaptarmanlar da bir mitolojiydi ama Usopp gözleriyle bunu gördü.
Gökyüzü adası da bir efsaneydi ama hasır şapkalılar bunu gözleriyle gördü. Nika da bana kalırsa Imu'nun ilk düşmanıydı ama o tarihlerde poneglif gibi kalıcı yazıtlar oluşturulmadığı için kulaktan kulağa yayılıp bu kişi halk arasında tanrılaştı. Joy Boy'un tanrılaşmayıp Nika'nın tanrılaşma sebebi de tamamıyla buydu. Joy Boy Nika'nın hatasını yapmamıştı. Neler olduğunu kalıcı yazıtlara yazmıştı. Yani aslında Imu birinci dünyada Nika'yı, ikinci dünyada Joy Boy'u yendi ve üçüncü dünyada Luffy ile karşılaşacak. Her yendiği Joy Boy ile beraber farklı bir dünya oluşuyor. Bu yüzden dünyadan antik yazıtlarda birinci, ikinci ve üçüncü dünya olarak bahsediliyor. Ve bu yüzden Imu dünyasının hala tamamlanmadığını söylüyor. Çünkü üçüncü dünyayı oluşturmak için Luffy'yi de yenmesi gerekecek. Tabii aynı şekilde Karasakal'ı da. Bu söylediklerimin yüzde kaçı tutar bilmiyorum ama Eiichiro'da müthiş bir hikaye yazacak gibi. Imu, Xebec'in Joy Boy mu Davy Jones mu sorusuna şu şekilde cevap veriyor. Hayal kurmayı kes. Onlar bir daha ortaya çıkmayacaklar. Keşke sen de ortadan kaybolsan. Mu çoktan iyi askerler buldu. Kocamanlar, zararsızlar ve fazlasıyla kararsız bir ırk onlar. Tabii Xebec bunun Harold olduğunu anlıyor ve sinirlenip ona karışmaması gerektiğini söylüyor. Yani onca kavgalarına rağmen hala Harold'ı ölüm anında bile savunuyor. Xebec gerçekten çok büyük bir karakter. Imu, eşi benzeri görülmemiş bir fırsat. Bizim manipüle edebileceğimiz bir kral bir daha ortaya çıkmayacak diyor. Xebec yine sinirlenip hey diye bağırıyor lakin Imu hadi acele et. Davy'nin rüyasını hemen sonlandır diyor ve Xebec dönüşümünü gerçekleştiriyor. Farkındaysanız burada Xebec sinirlendikçe şeytana daha kolay dönüştü. Imu hep Xebec'e ters konuştu. Geçen bölüm öfkelenmenin şeytana dönüşmenin bir şartı olduğunu söylemiştim. Neyse ki bu güç savaş anında bile habire gülücükler saçan dostumuza pek etki etmeyecek gibi. Evet, tıpkı Enel Luffy'de olduğu gibi Luffy Imu'ya karşı da doğal bir düşman. Çünkü Gear beş formunda hep gülüyor, neredeyse hiç sinirlenmiyor. Xebec kendinden geçmiş bir şekilde Kaido'ya kılıcını saplıyor ve dağa yapıştırıyor. Arkasından gelen Big Mama da hızlı bir şekilde tekme atıp duvara yapıştırıyor ve sıra Beyaz Sakal'a geliyor. Beyaz Sakal tek bir soru soruyor. Hey Rocks, sana engel mi oluyoruz? Rocks ise evet diyor. Yani burada Beyaz Sakal Rocks'ın sağduyusunu ölçüyor ve büyük ihtimalle kendinde olmadığını anlıyor. Bunun üstüne Beyaz Sakal sağ eline şeytan meyvesinin gücünü ekleyip canavar Rocks'ın saldırısını büyük ölçüde durduruyor. Çarpışma o kadar büyük ki Tanrı Vadisi'nin bir dağı hasar alıyor ve adaya doğru düşüyor. Adadaki denizci, korsan, kutsal ejder fark etmeden herkes telaşlanıyor. O vakit Roger korsanlarından birinin bir hazineyi götürdüğünü ve hazinenin içerisinden bir uyuklama sesinin geldiğini görüyoruz ki bu bebek Shanks'ın bulunduğu hazine. O an Dragon ise yerde lanet olsun bir tane bebek bile kurtaramadım nereye gitti diyerek derin bir pişmanlık içerisinde.
Ki ben size bunu söylemiştim. Dragon burada Sabaody'deki Luffy gibi. Zaten duruşu da Luffy'nin birebir aynısı. Söyledikleri de öyle. Bir tane bile arkadaşımı kurtaramadım. Bir sonraki sayfada Eris ile Karasakal'ın Xebec tarafından bulunduğunu görüyoruz. Eris tabii onun kaybettiğini anlıyor ve çocuğuna yaşaması gerektiğini, az sonra denize atlayacaklarını söylüyor. O an ise denizciler de Eris ve Karasakal'ı hedef alıyor. Hem Xebec hem denizciler Eris ve Karasakal'a saldırıyorken ne oluyor dersiniz? Evet, Kuma zıplıyor ve ikisini birden kurtarıyor. Ardından saldırı yememek için en son kendisini ışınlıyor. Bu sayede Xebec ve denizciler birbirlerine saldırmış oluyor. Imu uzaktan Eris ve Karasakal'ın yok edildiğini düşünüyor ve Xebec'e yeni görev veriyor. Bu adadaki her ışığı söndür. Yalnız Satürn günümüzde Karasakal'ın Xebec'in çocuğu olduğunu biliyordu. Burada ise Imu Xebec'in ailesinin yok olduğunu düşünüyor. Muhtemelen bunu daha sonra bir şekilde öğrenecekler. Belki bir korsan hakkında konuşmak isteyen Shamrock, tıpkı babası Garling'in Davy ailesini bulduğu gibi Karasakal'ın Davy olduğunu tespit etmiştir. Imu'nun bu emrinden sonra Garp denizcilere, Roger ise dostlarının adayı terk etmesi gerektiğini söylüyor. İkili uzun bir nefes çekiyorlar ve yanındakilerin sağ salim kurtulmaları için buraya gel Rocks diye bağırıyorlar. Bu öyle bir bağırış ki ortaya devasa hakiler ortaya çıkıyor. Imu endişeli bir şekilde Davy diyerek Rocks'a bakıyor ve muhteşem bir panelde Garp ile Roger'ın yan yana Xebec'e karşı durduğunu görüyoruz. Garp nasıl bir şeye dönüştün sen böyle diyor. Roger ise tayfama saldırmana asla izin vermem diyor. Ardından inanılmaz bir şey oluyor. Bir ses Roger ve Garp diye sesleniyor. İkili ne olduğunu anlamazken Xebec'in suratına bakınca ne olduğuna hakim oluyorlar. Lütfen, lütfen işimi bitirin. Evet, Xebec her şeyin sesini duyma gücü ile Roger ve Garp'la ruhsal şekilde iletişime geçiyor. Tıpkı Zunesha ile Luffy Momonosuke'nin konuşması gibi. Özellikle bu sahneyi Riku'yu ipleriyle kontrol eden Doflamingo sahnesine çok benzettim. Riku da ağlayarak lütfen işimi bitirin diye bağırıyordu. Neredeyse birebir aynı sahneler. Bu sahnenin ardından Dev Rocks, Garp ile Roger'a atlıyor ve ne yazık ki bölüm bitiyor. Tek kelimeyle harika bir bölümdü. Buraya kadar geldiysen bir beğenini alırım. Mutlaka bu muhteşem bölüm hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.